Hızla büyüyen ve yeniliklere imza atan RS Otomotiv Grubu bugün bir basın toplantısı düzenleyerek 2024 yılını değerlendirip 2025 yılı hedeflerini açıklayacak. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Ünal Ünaldı var. Ünal Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Valla yakından takip ediyorum. Birçok yeniliği hızlıca gerçekleştiriyorsunuz ve büyüyorsunuz. 2024 yılı sizin için nasıl geçti? Beklentilerinizi karşıladığınız bir yıl mı oldu? 2025'te neler var?
2024'te hedeflerimizin çok üzerinde tamamladık. En asgari iki hedefim vardı. Yani hem büyümeyle hem çalışan sayısıyla ilgili. 1000 sınırımız vardı. 1000 çalışanın üzerine çıktık. 1140'lardayız şu anda. %100'ün üzerinde büyümüşüz. Ama bunlar değil, aslında bizim için değer yaratmak önemli. Büyüme bu iş için bir aslında itici güç ama asıl hedef burada müşteriye dokunmaktı. Otomobille ilgili tüm hizmetleri müşterinin ayağına götürebilmekti. Bu hedefleri tamamladık. Asıl bizi mutlu eden bu hedefimize ulaşmış olmaktı. 2025'te de artık daha teknolojinin de katılımıyla, yapay zekayla bu hizmetleri daha üst kalitede, müşteri memnuniyetini daha yüksek seviyede vermeyi hedefliyoruz. Bakalım inşallah bu yılda hedefimizi gerçekleştireceğiz.
Son geldiğiniz noktada grup bünyesinde ne gibi hizmetler mevcut? Benim bildiğim kadarıyla sigorta, bakım onarım hizmetleri var.
Evet.
Otokonfor diye yine özel başlattığınız bir hizmet kolu var.
Evet.
Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Yani grupta 11 şirket var. 11 şirkette işte ilk şirketimiz RS Servis, bildiğimiz servis hizmetlerini sunuyor. Yanında ilave olarak mini onarım ve mobil parça onarım hizmetleri var. RS Oto Ekspertizimiz var, ikinci el piyasasına hizmet veren. RS Assurance var. Bu hizmetleri güvence altına alan, bunları ürün ve paket haline geliştiren, garanti paketi gibi, arıza teminatı gibi yeni niş ürünler yaratan şirketimiz. RS boyası onarımımız var. Bu ara boyasız göçük düzeltme çok revaçta. 2017'den beri yatırım yaptığımız bir iş aslında. Her yıl katlanarak büyüyor. Boyasız göçük düzeltme her gün daha da önem kazanıyor. Asistans tarafında işte tur asistimiz var. Çekici, yol yardım, konut yardım şeklinde hizmet ediyoruz. Otokonforumuz var. Süper App olma yolunda gidiyor. 50 bin bandını açtık, 50 bin kullanıcıyı açtık. İnşallah bu yıl zor olan aslında 0-50 bindi. Bu yıl belki 500 bini duyarsak şaşırmayacağız. Orada da çok güzel kurumsal işbirliklerimiz var.
Garantiliotoservis.com yeni pazar yerimiz. Bu yıl herkes Garantili Otoservis'i duyacak. İnanılmaz bir emek verildi. 2 yıldır tüm Türkiye'deki araçların bakım datası üzerine çalıştık. Burada bu datayı toparlayabildik. Şu anda 15 saniye içerisinde arabanız hangi marka, model, tip olursa olsun istediğiniz kilometre bakımını 15 saniye içinde teklif alabiliyorsunuz. Ve 3 ayrı teklif sunabiliyoruz. Orijinal olursa, premium parçalarla yapılırsa, garantili logosu orijinal parçalarla yapılırsa, eşdeğer parçalarla yapılırsa 3 ayrı fiyat teklifi sunuyor size Garantili Otoservis. Dolayısıyla Türkiye genelindeki 370 üye servisiyle de bu sene 2025'te Garantili Otoservis konuşulacak diye düşünüyoruz. Bazen şirketleri unutuyorum. Şöyle dönüp kopya çekeyim. Evet, Carshine'ımız var. Car Care tarafında biz RS Servis'in içinde yapıyorduk. Bunu da bir marka olarak ayırmak, yeni bayilik network'üyle daha da genişletmek istiyoruz. Çünkü RS Servis'te her ilde bir tane yapılanmamız var, bir servis yapılanmamız var. Ama Carshine'da çok ihtiyaç var ve her semtte müşteriye daha yakın Car Care ürünlerini sunmak istiyoruz. Son olarak da sigortaacentesi.com'umuz var. Bu da sigorta acentelerini bir araya getiren bir pazar yeri, bir platform. Dijitalden poliçe satın almak isteyen sigortalıyla, müşteriyle sigorta acentelerini bir araya getirmek istiyoruz. Neden böyle bir şey yaptık? Dijitalden sigorta almak, böyle araç bilgilerimi doldurdum. Aa evet fiyatlar geldi, hemen ben buradan tıklayayım, en ucuzu satın alayım şeklinde olmamalı. Sigorta güven işi. Buradaki teminatlara ciddi şekilde bakılması lazım ki hasar anında mağdur olmayasınız. Ben kendi hasarımda bile yaşadım. Eksik sigortadan hasarım eksik ödendi. Neden? Çünkü acentemle görüşmemiştim. Ona işte enflasyonla birlikte evin değerinin arttığını veya yeni aldığım eşyalarımı bildirmediğim için eksik sigortada kalmıştım. Sigortacılık bir uzmanlık işi. Bu nedenle acenteler üzerinden ilerlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Normalde acentelerin bir sloganı var. Sigorta acenteden alınır diye. Sigorta Acentesi.com'da da biz de diyoruz ki sigorta dijitalde de acenteden alınır. Bu nedenle buraya da bir yatırım yaptık. Hem onlara bir faydamız olması hem de sektöre bir katkımız olması açısından.
Otomobilin MR'ını çekmeye devam ediyor musunuz?
Evet, Oto Experts tarafında biliyorsunuz <laughs> teknoloji konusunda en üst seviyedeyiz. MR cihazımız da müşteriler nezdinde artık daha da kabul görmeye başladı. Yani bir çıktı da arabanın bir çamurlu boyalı ama lokal boyalıyı görmek müşterimizi çok rahatlattı. Büyüyerek devam ediyor.
Peki 2025 için nokta atışı olarak neyi söyleyebilirsiniz bize? 2025'te şunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz, hedefliyoruz dediğiniz bir konu var mı?
Ya 2025'te Birkaç konu var. Asistans tarafında belki RS Otomotiv Grubu gibi nasıl 360 derece otomobile dokunmayı hedefledik. Asistansta da 360 derece insanlara dokunmayı hedefliyoruz. Bakalım orada bir büyüme görebiliriz. Sürpriz şeyler görebiliriz. Şu an üzerine çalışıyoruz. Diğer konuda bir süper app'te, yani otokonforu bir süper app yapmak istiyoruz. Bir süper app'te bu hizmetlerin tamamını toplayıp tek tıkla hem saniyesinde hizmet almak hem de otokonfor, konfor ve rahatlığıyla bu hizmetleri sunmak istiyoruz.
Gerçekten bir otomobil kullanıcısı olarak bunları duymak beni de rahatlattı. Çünkü bu kadar çok hizmeti tek bir noktada, tek belki bir app'in altında bulmak hayatı kolaylaştıracak.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar yapılanları ben yerinde gittim, gördüm. Size de tavsiye ederim. En azından bir bakmanızda fayda var. İhtiyacınız olduğu zaman da tabii ki kullanabilirsiniz. Ve bu gelecekte yapılacak özelliklerle beraber RS Servis, RS Otomotiv Grubu büyümeye devam edecek. Evet. Biliyorum ki siz sponsorluklar da yapıyorsunuz, sporu da destekliyorsunuz. Evet. Bu da tabii ki ayrıca güzel bir nokta. Onu da ben belirtmiş olayım buradan.
Peki Mayıs ayındaki voleybol turnuvamıza da bekliyoruz o zaman.
Çok Tamam, geleceğim.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere diyoruz. Ünal Bey'e teşekkür ediyoruz ve bu röportajımızı burada noktalıyoruz.